Hadi bakalım. Rime'a hoş geldiniz. Derin. Çok güzel ya, yıldızlar mıldızlar. Gece oyunları. Fırtınalı bir hava. Uçan bir şey var. Ne oluyoruz abi? Ama çok güzelmiş be. Ben daha şimdiden sevdim şu an. Müziklerini falan sevdim yani o manada. Aleykümselam, hoş geldin Korsi T R. Hi. Günaydın. Erkeğiz. Belli ki botumuza falan bir şey olmuş. İyi hayatta kalmışız. Anam dur, bir soluklan, bir soluklan dur. Bir soluklan. Kıyafetin yarısı denizde kalmış. <laughs> Grafikler tatlıymış aynen. Tamam. Yüzebiliyor muyuz? Yüzebiliyoruz. Şu anda, şu anda ben de denizde gidip yüzmek istiyorum. Boyutu ne kadar oyunun? Ay hatırlamıyorum ya. Merhaba kuşlar. Whee. Abi denize gitmek istiyorum şu anda. Tam olarak şu anda denize gitmek <laughs> istiyorum. Merhaba yengeçler. Ne yaptı kız? O saklandı mı öyle güya? Aa. Bak. Ha. Bu ne? Ha, ilerleyince çıkıyor üstüne. Okey. Şuraya çıkılıyor mu? Yok. Okey. Koşuş çok tatlı. <laughs> Koşamıyormuş gibi geliyor. Evet. Hedef orası anlaşıldığı üzere. Wow.
Grafikler çok tatlı. Bu arada benim sesimi bastırıyor mu oyun? Şurada bir ışık var. Işık gördüysem giderim. Merhaba Sayın Işık. Nesiniz acaba? Hah mı? Sanırım ilk önce ortaya falan gitmeliydim. Ha. Ha diye bağırdık, buraya geldi. Bunların hepsini getireceğiz anlaşılan. Merhaba. Kaçma, gel buraya. Kaçtı. Aa, şurada da bir tane var. Merhaba. Seni sevebiliyor muyum? Herhalde sevemiyorum. Şuradan mı gideceğim? Evet, buradan gitmeyeceğim belli. Ha, şurada da var. Şuradaki daha kolay gibi. Ona gidelim hadi. Yayın donup duruyor, sorun bende mi? Sorun sende. Domuzdan uzak dur Müslümanız ya. <laughs> Allah'ım de gidin ya. Kıracağım ağzınızı. F beş attım düzelmedi. Allah Allah. Merhaba domuzcuk. Daha büyük domuz var burada. Ben bunun yanına gitmekten korktum şu anda. Merhaba daha büyük domuzcuk. Bana izin var mı geçmeye? Tamam, izin ver geçeyim. Senin çocuklarınla işim yok. Ya hay senin gibi. Ne yapacağım oğlum? Oradan buraya uçacağım falan mı ben? Ne olacak? Düşme! Ne oldu şimdi? Ha. Hayal gördük. <laughs> Bostumuz çıkıyor. Bağırma lan milletin içinde. <laughs> Ya Allah'ım. Ha, biz buradan geldik zaten. Ha bak, şuradan bir geçiş mi var sanki? Keçiş.
Şuradan mı gidelim? Oyunun hiçbir şey vermemesi peki. Sadece ışık veriyor. Işık var, ona git. Işığa doğru git. Bu ne? Aa. Şarkı söylüyor basıncı. Şuna bir bassana oğlum. Şunun ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Bu ışık mı sadece? Amnesia oynadın mı? Hayır, oynayamam onu ben. Oğlum ben Layers of Fear'a dayanamadım. Amnesia'ya dayanabilir miyim sence? Buradan atlayabiliyor muyum? Atlayabiliyorum. Okey, süper. Çocuğumuz yeteneksiz değilmiş. Aferin sen çocuğum. Buradan nereye? Ha, böyle aşağı iniyor. Okey. Ha dur böyle. Ha tamam, okey. İyi, çocuğumuz yetenekliymiş ya. Tamam süper. O kadar böyle vasıfsız değilmiş ama onu da yapma. <laughs> Ay ay. Amnesia'da full saklama ve kaçma var. Ölürüm ben oğlum onu da. Allah'ım ben yine nasıl becerebildim? Üçüncü, üçüncü san- saniyede çıktım, korkunç ortam falan. Aynen. Ama niye çıkamıyorum ben? Niye zıplayamıyorum? Niye zıplayamıyorum? Zıplamamam mı gerekiyor? Bence ben beceremedim. Aynen, ben <laughs> becerememişim. Ay çok güzel ortam ya. Dur şöyle kayalın üstüne çıkalım, bir şarkı söyleyelim. Çıkamıyorum. İyi, böyle söyleyelim bari. Hı. Haftaya hak bedava olacak. Daha belli değil. Bakalım ne olacak. Merhaba arkadaşım, sen kimsin? Umarım iyi bir insansındır. Allah belanı vermesin, kayboldu adam. Adam kayboldu ya da kadın. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Aha geldik. Ha! Ha!
O da gidiyor yoluna. Peki ben buradan atlasam ne olur? İzin vermiyormuş. <laughs> Bence Rime çok sıkıcı ve itici bir oyun. Çünkü çok sessiz. Ne alaka oğlum, şarkıları falan muhteşem değil mi? Öyle daha yeni başladık aynen. Aşırı sessiz ve bir oyun sakin. Tam birazcık da sakin oyun oynayalım. Hep hep gerilmiş, hep hep F P S, hep savaş, hep savaş olmaz ki. Korku oyunları oynuyor musun yayında? Ya Layers of Fear oynadım. Ağzıma tuvalet ediyordum. Pek oynayasım yok o yüzden açıkçası. Düşme dur. Aa. Düşmeye geç. Buradan aşağı iniş var. Dur bakalım nereye gidiyor. Böyle yerler bulmayı çok seviyorum ya. Sakin ol oğlum. Neden bu kadar gerildin? Biraz birazcık düştük. Azıcık bir düştük ama. Şunu fark ettiniz mi? Hep hikayeli oyunlarda başroller illegal oluyor. Ne alaka? Yarın <laughs> ne alaka? Öyle bir şey yok. <laughs> Tomb Raider mesela gayet legal bir karakter. A C gibi olmuş oyun. Evet o konusu güzel. Zıplama falan olayları. Hoşuma gitti benim de. Bak ikincisi oldu şimdi. Şurada üçüncüsü var ama ona nasıl ulaşacağımı anlamadım daha. <laughs> Belediye yol yapmış aynen. İki günde biter. Zaten bu oyunların amacı uzun olmak değil ki. Bu hala burada ya. Ben nereden ulaşacağım buna? Acaba ona bir şey mi vereceğim ben? Ne verebilirim ki sana? Peki sana şarkı söylesem?
Şarkı söylemiyor. Üstüne bir de şey yapıyor. Git oğlum git, az işim var orada. Öf. Şuradan alıp onlara versem. Oğlum niye kimse takmıyor bu kız çocuğun bağırmasını? Ha ha diyorum burada. Şunu alsana, dur konuşma. Oğlum ha iyiymiş pardon. Ağacı alsaydın direkt. Oğlum salın la beni. Hepsi peşimden geliyor. Sanki önlerinde yemek yok mübarekler. Gel bak sana yemek getirdim, al ye. Oğlum beni öldürmeseydin hani. Heh, tamam. Afiyet olsun. Niye sağ klik yap diyor ki? Sağ klik değildi herhalde o. Nereye gidiyorsun oğlum? <laughs> Tadan. Tamam. Şimdi şurada son bir tanesi kaldı. Lola'nın çığlığı. <laughs> Domuzcukla fight. <laughs> Assassin's Creed'de suikastçı karakteriz. Watch Dogs illegal bir karakter. Hacker'ız. Far Cry neyiz bilmiyorum ama tehlikeliyiz. Detroit'te baş kaldırıyoruz falan fistan. E ama sen sadece onları düşünüyorsun. Tomb Raider'da gayet legal bir e, şeyiz. Türkçesi ne? Türkçesi ne? Türkçesini hatırlayamadım. Ama biliyorsun yani gayet legal bir insanız yani. Sadece, hatta illegal insanlar bizim peşimizde Tomb Raider'da. Onun dışında başka ne oyun var? Prince of Persia'da Pers Persia mı? Persia mı artık bilmiyorum. Orada prensiz. Prensin kendisiyiz yani. Bir sürü oyun var böyle. Şimdi aklıma gelmiyor da. Burada da illegal değiliz mesela. Telefondan gireyim chat'e. Ne oldu ki? Ay, Lola'nın çığlığı. Bugün Apex girersen girebilirim. Okuyabilir. Tomb Raider hikaye. Tabii canım hikayeli.
Ha, oraya gitmem gerekiyor. Bir şekilde. Şurada iniş var. Peki bu barrel roll niye acaba? Roll niye yapabiliyoruz? Zıp zıp. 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 Uncharted hırsızı pardon. Persia. Persia. Persia mı? Emin değilim. Ha. Nerede kaldı şey? Ha, şurada. Nasıl girebileceğim ben sana? Alttan bir yerden bir girişin mi var? Aa, kırmızı başlıklı abla ya da abi. Ha evet, alttan girişim varmış. Abla gitti mi? Abla beni korkutmasan mı acaba? Vallahi abla gitmiş. Ha! Bize de yol gösteriyor. Dördüncüyü de getirdik. Şimdi bir tane daha olması lazım ama onun şeyi yok, ışığı yok. Hop. Hey. Ay ne kadar güzelsin sen öyle. Allah. Ne oluyor kız? Gitme dur. Dur gitme, ben de geliyorum dur. O kırmızı başlıklı abla ya da abimiz kim çok merak ediyorum ama. Ha! Ha! O, pek hoş değildi onun görüntüsü ama neyse hayırlısı. İnşallah arkamızdan kapanmaz.